Yüzümde her zamanki gülümseme asılı duruyor. İnsanlar geçerken selam veriyor, ben de karşılık veriyorum. Sanki hiçbir şey yokmuş gibi. Sanki içimde fırtına kopmuyormuş gibi. Sabah uyanır uyanmaz aynanın karşısına geçiyorum. Göz altlarımı kapatacak kadar kapatıcı sürüyorum. Dudaklarımı yukarı kıvırıyorum. Pratik yapmışım yıllarca, artık otomatik oluyor bu hareket. Dışarı çıktığımda hava bile bana gülüyor sanki. Güneş parlıyor, kuşlar ötüyor. Ama benim içimde kış. Soğuk, gri, sessiz bir kış. Kimse anlamıyor bunu. Mesaj kutum doluyor. Nasılsın? Yazıyor herkes. Parmaklarım hemen, süper, ya sen? Diye cevap yazıyor. Gerçek cevap aklıma bile gelmiyor artık. Kahve içerken bile rol yapıyorum. Köpüğü üflerken gülümsüyorum. Garson, güzel gün, diyor. Ben, evet harika, diyorum. Oysa içimden, keşke bitsin bugün, geçiyor. Toplantılarda başımı sallıyorum. Fikirlere, çok mantıklı, diyorum. Not alıyormuş gibi yapıyorum. Ama aklım bambaşka yerde. Kırık bir plak gibi aynı cümle dönüyor, neden ben? Akşam eve dönerken yolda yürürken bile maske düşmüyor. Kulaklık takıyorum, yüksek sesle müzik açıyorum. İnsanlar dans ettiğimi sanıyor belki. Oysa sadece ağlamamı bastırıyorum. Aynaya tekrar bakıyorum gece. Artık makyaj akmış. Gözlerim kırmızı. Bu yüzü kimse görmemeli, diyorum kendime. Işığı kapatıyorum hemen. Yastığa gömülüyorum. Karanlıkta her şey daha net hissediliyor. Kalbimdeki ağırlık artıyor. Nefes almak bile zor geliyor bazen. Hatırlıyorum geçen haftayı. Bir arkadaşım sarıldı bana. Çok iyi görünüyorsun, dedi. O an içimden bir çığlık attım. Ama dışarıdan sadece teşekkür ettim. Bazen düşünüyorum, ya biri maskeyi fark etse. Ya biri, dur, bir şey mi var, dese. Kaçar mıyım yoksa her şeyi anlatır mıyım? Bilmiyorum. Aynanın karşısında prova yapıyorum bazen. Aslında çok kötüyüm, diyorum sessizce. Ama sesim titriyor. Gerçekten söyleyemiyorum. Herkes uyurken ben uyanığım. Telefonu elime alıyorum. Bir şeyler yazıyorum. Sonra siliyorum. Kimseyi rahatsız etmek istemiyorum. Anılar geçiyor aklımdan. Eskiden gerçekten gülerdim. Kahkahalarım sahte değildi. Şimdi o günleri özlüyorum. Çok uzak hissediyorlar. Bir sigara yakıyorum bazen balkonda. Dumanla birlikte içimdeki dumanı da çıkarmaya çalışıyorum. Olmuyor tabii. Sadece öksürüyorum. Gökyüzüne bakıyorum. Yıldızlar bile soğuk görünüyor. Sanki onlar da biliyor içimdeki fırtınayı. Ama konuşmuyorlar. Sabah tekrar başlıyor aynı döngü. Alarm çalıyor. Kalkıyorum. Yüzüme gülümsemeyi yapıştırıyorum. Kapıyı açıyorum. Dünya beni bekliyor. Asansörde komşuyla karşılaşıyorum. Günaydın, diyor. Günaydın, diyorum, sesim neşeli. Oysa içimden, lütfen geçsin bugün, diyorum. Ofiste kahve makinesinin başında şakalaşıyoruz. Herkes gülüyor. Ben de gülüyorum. Ama kahkahamın içinde bir boşluk var. Derin bir boşluk. Öğlen yemeğinde telefonumu ters çeviriyorum. Bildirim gelmesin istiyorum. Kimse, nasılsın, demesin istiyorum.
Çünkü yalan söylemekten yoruldum. Akşamüstü bir arkadaş arıyor. Bu akşam buluşalım mı, diyor. Tabii, diyorum. İçimden, lütfen iptal et, diyorum. Ama ses vermiyorum. Buluşmada yine aynıyım. Espri yapıyorum. Hikaye anlatıyorum. Herkes eğleniyor. Ben de eğleniyormuş gibi yapıyorum. Gece eve dönerken takside camdan dışarı bakıyorum. Şehir ışıkları akıyor. Güzel görünüyor. Ama benim içim hala karanlık. Yatağa uzanıyorum. Telefonu sessize alıyorum. Gözlerimi kapatıyorum. Ve işte o an başlıyor gerçek. Gözyaşları usulca süzülüyor. Kimse görmüyor. Kimse duymuyor. Sadece ben ve kalbim. O da sessizce ağlıyor. Yavaş yavaş, derinden. Sabah yine aynı. Maske, gülümseme, iyiyim, yalan. Ama başka çare yok gibi. Belki bir gün cesaret ederim. Belki bir gün gerçekten söylerim. Yardım edin, derim. Dayanamıyorum, derim. Ama o gün değil bugün. Bugün sadece rol yapmaya devam ediyorum. Çünkü başka türlü ayakta kalamıyorum. Yüzümde gülümseme, kalbim arkada, bir köşede, usulca ağlıyor. Ve ben hala sahnedeyim, alkışlar arasında kayboluyorum, belki yarın farklı olur, belki yarın bir el uzanır, belki yarın maske kendiliğinden düşer. Şimdilik sadece bekliyorum ve gülümsüyorum, çünkü başka ne yapabilirim ki?